Türkiye'deki gençler nereye doğru gidiyor? Gençlere bir tavsiyeniz olur mu? Ne dersiniz bu konuda?
Zaman sana uyarsa sakın uyma zamana, sen ilmiyle amel et, zamana eğilir sana.
Evet.
Gence bey zamana uymayacak, ilme uyacak.
İlme uyacak.
İlme uyacak. İl, ilim en büyük mürşittir. Zaman yozlaştırır, ilim kozlaştırır.
Peki Türkiye'nin siz de görüyorsunuz, izliyorsunuz. Hayatın içerisindesiniz. Türkiye'de ne olursa iyileşme başlar.
Helal rızık yendikçe başlar düzelir. Hazreti Peygamber ne buyuruyor? İbadet on kısım, dokuzu helal rızık. Bir tanesi salih amel ve ibadetler diyor. Bak, namazlar, oruçlar, zekatlar, haçlar, kurbanlar hepsinin toplamı salih olsa onda bir. Onda dokuzu helal rızık. Duanızın kabul olması için helal lokma yiyiniz diyor.
Amelimizi, amelimizi düzeltirsek her şey yoluna girer.
Amelin düzelmesi helal rızka bağlı.
Helal rızka bağlı.
Tabii benzine bağlı. Araba ne kadar süper olursa olsun benzin katkılıysa araba yürümez. Vücuda giren kan neden olur? Helal gıda ile kalp temizlenir. Benim kalbim, hayır, kan temizse kalp temizdir. Kan kirliyse kalp temiz olur mu?
Doğru söylüyorsun. Çok teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Çok sağ olun. Allah razı olsun.